Afyon Şehir Adakçısı platformundan herkese merhabalar. Bizler yıllardır adaklık ve kurbanlık hayvan konusunda Afyonkarahisar'da hizmet veriyoruz ve Afyon Şehir Adakçısı olarak artık tüm Türkiye geneline online olarak adak kesimlerini yapıp kargo ile kesmiş olduğunuz adaklığınızı isterseniz hayır kurumlarına, isterseniz adresinize kadar soğuk zinciri bozulmadan gönderimini sağlıyoruz. E, ve kısa süreli bir kampanya başlatıyoruz. Tüm adaklıklar, kesim, parçalama, paketleme dahil dört bin T L'den sizlere yardımcı oluyoruz. Ve bizlerden adaklık aldığınızda bunun kesim, parçalama ve paketlemesini nasıl yapıyoruz? Birazdan kesim alanımıza geçtiğimizde sizlere bunları da göstereceğim. Akika kurbanı, şükür kurbanı ve tüm adaklık ihtiyaçlarınızı kısa süreliğine Afyon Şehir Adakçısı'ndan Afyonkarahisar'a ve tüm Türkiye geneline sadece dört bin T L ödeyerek karşılayabileceksiniz. Buyurun birlikte kesim noktamıza geçelim ve parçalama işlemlerini, paketleme işlemlerini nasıl yapıyoruz hepsini görelim. Kesim alanımız e, tamamıyla hijyenik bir ortam. E, yani almış olduğumuz adaklığınızı hijyenik bir şekilde sadece küçük baş kesimleri kullanmış olduğumuz bir noktada kesiyoruz, parçalıyoruz, paketliyoruz, teslim ediyoruz. Şimdi önceden kesilmiş, bir gün öncesi kesilmiş bir adaklığımız var. E, bunun parçalamasını yapacağım sizlere. E, nasıl parçaladığımızı, nasıl paketleme yaptığımızı burada görebileceksiniz. Afyon Şehir Adakçısı platformu Çavdar Et ve Hayvancılık Kuruluşu'dur. Çavdar Et ve Hayvancılık'ta sosyal medya üzerinden daha önce yapmış olduğumuz çalışmaları inceleyip araştırabilirsiniz. Bizler sizlere kısa süreliğine dört bin T L'den tüm adaklıkları kesim parçalama dahil bir şekilde yardımcı olacağız. Afyonkarahisar için özel araçlarımız adreslerinize kadar gelebilir ya da siz gelip beğenmiş olduğunuz hayvanı direkt olarak yerimizde kesimini yaptırabilirsiniz. Türkiye geneli için online olarak kesilecek adaklıklar da adresinize soğuk zinciri bozulmadan kargo ile gönderimi sağlanacak. Herkese çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.